Ey Allah'ım! Senin razı olmayıp beni nehyettiğin şeylerden bu sene her ne yaptıysam ben onları unuttum. Sen ise unutmadın. Bana ceza vermeye kadirken mühlet verdin ve ben sana karşı gelme cüreti göstermişken beni tövbeye davet ettin. Ey Allah'ım! Ben bütün bunlardan dolayı senden mağfiret diliyorum. Beni bağışla ey kerem sahibi, ey celal ve ikram sahibi. Senin razı olup bana sevap vaat ettiğin hangi amelleri bu sene işlediysem, senden dilerim ki onları kabul edesin ve senden ümidimi kesmeyesin. Ey kerem sahibi, kabul eyle. Efendimiz Muhammed aleyhisselama ve âli ashabına salatü selam eyle.